Burada da deyimlerimiz var. Bu sefer okumuyorsunuz, kendinize okuyorsunuz. Sonra bana anlatıyorsunuz onu sessiz deyim. Yani sinema kafası.
Sessiz şeyler.
Sonra bir tane de ben size anlatacağım.
İşte bu, bu zor.
Haydi bakalım.
Çene çalışmayan bir şeyde başarılı olma <laughs> ihtimalim çok düşük.
Parmaklar çalışacak şimdi. Kaç kelime? Dört.
Evet, bu kadar. Ee,
Kolye, madalya, soyunmak yok. Ne? İçi, içeride ne var? Siyah tişört, içlik, atlet, fanila, iç çamaşırı, iç çamaşır,
hmm.
pis. Bir dakika, hangisi çamaşır?
Bir dakika, bir, şimdi biri anlatıyorum.
Çamaşırı hangisiydi? İkiydi.
Hı hı.
Tamam. Kirli çamaşır. Kare. Ortası. Kirli çamaşırları ortaya dökmek.
Allah'a şükür.
<laughs>
Becerdim inan, konuşmadan bir şey yaptım. Harika. Bir tane daha mı?
Tarihe geçecek. Bir tane daha mı?
Yemin ediyorum terledim.
Aa, çok güzel ya hiç vallahi. Haydi bir tane daha. Sonra ben anlatacağım.
Dur. Challenge güzeldir.
Ha. <laughs> Ha, kaç kelime? Altı. Yok artık.
Bir dakika. Evet. Gerçekten o kadar.
Evet. Kaçıncısı ama sırayla gidelim.
Dur şimdi.
Ha. Birincisi. Apalama. Bebe. Yürüme. Sürünme. Deve. Ha. Şundan deveyi nasıl? Evet. Ha. Ama güzel oldu o şey.
Değiştirdim zaten, dikkat edersen. Hı.
Ha. Deve.
Ee,
Flört. Cilve. Deve cilve. Deve cilvesi. Deve. Okey. Deve cilve cepte.
hmm.
Okey. Söylemek. Anlatmak. Demek. Evet. Beşincisi bu.
Hı hı.
Ortam. Yer. Dünya. Ev.
Ve
Altı. Çökmek. Devrilmek. Yıkılmak. Dur şimdi.
çıkar artık.
Deve. Neydi ikincisi? Dur. Deve cilvesi. Üçü anlatmadınız ama deve cilvesi, deve cilvesi yaparken mi? De, deve cilve yaparken
İşte I don't know.
Evi başına yıkılır mı? Deve cilve yapar. O öyle bir şey değil mi o? Dur. Deve. Cilve derken. De, edeyim derken. Deve cilve der. Neydi ya? Ne o? Bir. Deve. İki. Cilve. Üçü koyduk kenara. Deve, cilve. Peki bu cilvede hiç ek yok mu? Deve, cilve. Peki bu üçte bütün maharet. Evet. Dördüncüsü de, demek.
Hı hı.
Ama demek mi o? Diyor. Dediği. Dediğinde. Derse. Demiş. <laughs> Deve, cilve, nokta nokta demiş. Demişler. Deveye cilve yap demişler. Ev yıkılmış.
Çok yakın.
Ev devrilmiş, hane devrilmiş, yuva yıkılmış. Dur. Ev mi? Kanter içine. Evi çökmüş. Çökmek, yıkılmak. Deveye cilve yap demişler. Evi yıkılmış.
Yıkmış.
Yıkmış.
<laughs> Oh ya ne zormuş ya vallahi ama.
Aman! Oh be. <laughs>
Al sıra sende. Hadi bakalım şimdi seninle uğraş.
Çok güzelmiş ya.
Vallahi nasıl bir şey denk geldi.
Aman.
Şey gibi, nefis terbiyesi gibi benim gibi adama ya. Aha geldi uzun bir şey.
Ha, yok. Uzun değil bu.
O da hadi iki mi?
Ha.
Ha, tüh. İki. Çiğnemek. Cepte. Birincisi. Selam. Ee, asker. Otorite. Komutan. Hiyerarşi. Liste. Liste. Görev. Emir. Yapma. Yasak. Yasakları çiğnemek. Yasak çiğnemek. Yasak. Ee, kanun. Kanun çiğnemek. Kanunları çiğnemek. Yasaları çiğnemek. Ee, kuralları çiğnemek. Kuralları çiğnemek. Kuralları çiğnemek. <laughs> Sen yirmi tane falan anlat, iyi anlatıyorsun vallahi.
Güzel.
Hoşuma gitti. Şekilden şekile böyle.
Hadi o zaman bir tane daha diye ben bir gaza, bu programı hiç bitirmek gibi bir isteğimiz yok gördüğünüz üzere diye.
Hadi hadi hadi. <laughs> Üç kelime. Çiğnemek, diş, diye sakız. Sakız. Bu birinci. Sakız. Üçüncüsü. Yapışmak. Ha. Sakız gibi yapışmak. Vay iyiymiş. Ama sana hep kolayları geldi.
Dört kelime. Birincisi. Boğaz, gırtlak, boyun, boyun. Boyun. Ek mi alacak o? Tamam. Cepte. Tamam. İki.
Kıl. Tamam. Boyun. Boyun kılı. Boyundan kıllı. Üç ile dördü anlatsak. <laughs> Boyundan kıllı ne ya Allah aşkına. <laughs> Üç. Hemen. Aa, ciddiyete bakar mısın yalnız?
Hmm. <laughs> Tabuda falan da böyleyim ben. Bir dakika.
Hı.
Ee, nasıl anlatabilirim? Hmm.
Boynum kıldan ince olmak.
Yay! Yürü be. O zaman efendim buyurun buyurun.
Şimdi anlatacağım şimdi. Hazır mısın?
Ay çok heyecanlı.
Ay ilk defa ben de elime şimdi karıştırayım falan. Hmm. Kimse görmesin.
Hemen girdim.
Kız ben bunu nasıl anlatırım?
Bir daha çek. <laughs> elli lira alayım. <laughs> Beğenmediysen.
Beğendim. Ama ben böyle bir şey duymadım ki.
Yapma ya. Ee, sözlük. Hatırlatırım. <laughs> Şalak.
Nasıl?
<laughs> Humble.
<laughs> Hiç bilmiyorum. Hayır. Peki. Aa çok.
Allah. Sen bu kadar... Ben nasıl bileceğim acaba?
Ne ki bu? Ben anlatamayacağım ki sen bileceksin.
Eyvah. Yapma ya.
Dur şimdi.
Tamam. Kaç kelime? Üç kelime. Okey.
Ama böyle bir birleşik kelime birincisi. Yani bir arada konuşacağım çünkü çok zor. Şimdi anlayacaksınız niye şey yaptığımı. Dur şimdi.
İkinciyi anlatıyorsun. Peki. Kör.
Hı.
Hı. Tamam. Ek falan var mı? Yok. Kör. Bir. Tamam. Birinci kelimenin ilk kısmını anlatıyorsun. Böldün kelimeyi. Okey. Yumruk. E, dövüş. Dayak. Yumruk. Güç. Kuvvet. Mm-mm.
Hmm. Eylem. Nasıl anlatılır o sessiz bilemedim yani. Eylem.
Yumruk. Ben kelime söylüyorum tabii, olmadı. Tamam, yumruk, masa, e, vurmak. Tamam, vur. Tamam, okey. İkinci kelime kördü. Tamam, ikinci kısmı birinci kelimenin. Sağır. Duymamak. Ha. Vuru, vurla sağırı vurdum duymaz mı ne? <laughs> Vurdum duymaz. Kör. On, üçüncü, ha. Üç, tamam.
Anlatamayı anlatırsam var ya.
Tamam, elma yedin. Elma değil mesele, ısırmak.
Hı, hı.
Tamam, olgun e, ikiye böldün. Tamam. Isırmak ne? Ha, meyve ne? Ha, meyve. Ee, öyle bir meyve. Ne, kayısı mı? O renk. Ha, böyle ayva. Vurdum duymaz kör ayva. Ayvaz mı? <laughs> Ama çok zormuş. <laughs> Kazandık.
Aa,
<laughs>
bu ne ya? Vurdum duymaz kör ayvaz.
Gerçekten. Kör ayvaz. Evet, evet, evet.
Bakacağım. Oradan baksanıza söyleyin. Bu ne demek hakikaten?
Çok kullanılır aslında ya.
Anlattım ya. Fakat bırak ben anlattım, sen anladın ya.
<laughs>
Helal olsun be.
Bu kadar mı? Bir tane daha mı var yoksa? Ha.
İstiyor musun bir tane daha?
Ay bilmem ki. Ay o zaman hadi.
Bak bu böyle oluyor. Bu, bu köşe böyle seviliyor.
Gaza gelmek. Çok eğlenceli.
Oo, Prikşın. İki.
Hı.
Kelime. İkincisi.
Hı hı.
Devrilmek. Tamam. Dursun mu?
Hı hı.
Yatmak, düşmek, devrilmek. Tamam. Keseceğiz onu. Tamam. Birinci. Ağaç. Orman. Evet. Orman cepte. Ağaç cepte.
Hı.
Ekleyecek miyim ağaca? Hayır. Yok. Dur, iki kelimeydi. Ağaç devrilmek. Aa dur. Ne? Peki dev... Ha. Çam devirmek.
Süs, süsleyecektim, yılbaşı süsü arıyordum. <laughs>
Çok güzelmiş ya. Ben niye çok seviyorum bu bölümü ya.
Woo!
Bak hala anlatası var. Bırak tamam yeter.
Hayır hayır, ben sana vereceğim.
Ha ben mi anlatacağım?
<laughs>
Hayır anlatmayacağım. Kaç kelime? İki. Kafa. Baş. Kelle. Evet. Öbürü de paça mı? Yok. Kelle avlamak. Kelle dur. Kelle çekmek. Yok dur. Neydi o? Uçurtma. Evet. Kelle uçurtmak. <laughs> Çok güzelmiş ya.
Yani öyle anlatayım dedim. Daha kelle uçurtmayı daha vahşi anlatırdım ama bu o zaman.
Evet böyle sen bir şey, şey yaptın böyle, böyle, böyle ne yapacaktın ki?
Kelle uçurmak falan değil, hani anlayamadım ben ilk önce. Hani daha yumuşak anlatayım dedim.
Şimdi ben yapacağım.
Ya anlattım herhalde değil mi beni yani, yani gayet yeterince e, genel ge- genel izleyiciye hitap ettim yani.
Hayır gayet güzel ama Al, alkış alamadı da o yüzden. Ha, lütfen.
Çok vahşi vahşi anlatmadım. Yoksa anlatabilirdim.
Atma geri içine. Heh.
Atmayacağım.
Aa, çok güzel. İşte bak bunlar güzel.
Üç kelimelik bir deyim. Ne diyeyim? Bir. Dudak, çehre, ağız. Ek yapacağız. Ağza ek yapacağım. Evet. Hı. Ağzına, ağıza, ağzının, ağzı, ağızın, ağzının. Ha, cepte mi? Ya keseceğim. Ağzını. Ağzını. Toplama. İki. Kesiyorsun. Testere. Ağzını bıçak e, açmamak mı? Evet. Ay, evet. Ağzını bıçak açmamak.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Teşekkür ederim. Çekeyim mi kız?
Bak ne kadar tatlı kolay şey. İstiyorsan çek tabii.
Ay, bir, bir, bir tane miydi?
Ya çek ya, sana bu oyun. Al hepsini.
Tamam ya. Karşıdan geldim lütfen. Neysin iki tane anlatayım diyormuşum saçma sapan. Ha güzel.
Hı. Üç kelime. Dur. Ee, uyumak, uyku. Uyku mu? Uyku. Ek yok. Uyku. Göz. Gözünden. Gözünden uyku akmak mı?
Ay canım.
Ne tatlıyız.
Abi biz buyuz.
Konuğum karşıdan geldi. O yüzden ben de bir tane daha anlatmak istiyorum.
Süper evet.
<laughs> Bu komik olacak, tamam.
Ha, lütfen. Ha. İki kelime. Saymak. Sayı. Sayılar. Sayı yani rakam. Sayı. Sayı.
Hı.
Sayıda mı takılayım? Ha. Sayısız. Sayılı.
Orada dur.
Tamam durdum tamam tamam. İkinciyi anlat da. Boca etmek. Dökmek. İki, dökmek. Sayı dökmek tamam.
İki, iki kelimeydi zaten.
O iki kelime miydi?
Hı.
Ha. Sayıları dökmek, sayı... Evet, tamam. Asker. Evet. Tamam. Patates soyu. Ha tamam. Patates soyu. Tamam. Kes. Patatesi kes. Sayıp da. Ne o? Sayıp da. Pat. Sayı. Sayı pa. Sayı tes. Sayı. <laughs> Yani patatese hiç bağlayamıyorum. Kaç tane patates var? Bu ne? Patates. Bu patates. Evet bu bir patates. Kestim. Pat. Pate. Pa. Sayıp.
Evet, sayıp birincisi cepte. Sayıp patates. Sayıp dökmek. Ha, sayıp dökmek.
Ne yapayım? Şey yapamadım çünkü hep sayı üstünden gideceksin ya.
Tamam.
O yüzden patatesi oraya ekleteyim dedim.
Sayıp dökmek mi? Laf, laf. Tamam güzel, sayıp dökmek mi?
Sayıp dökmek.
Neyi sayıp dökeceğiz ben anlamadım. Ne biçim deyim bu?
Bilemedim işte deyim bu, sayıp dökmek.
Ha, sayıp dökmek.
Şey herhalde böyle bir bir senden şikayetçiyim ben, sayıp döküyorum.
Ha öyle sayıp dökmek. Ha tamam, ben sanki bir şey sayıp dök. Saydım döküyorum gibi anladım. Tamam okey. Sayıp dökmek tamam öyle.
Nereye sayıyorsun da neyi döküyorsun?
Anlamadım, patates falan gelince kafam karıştı.
Ha cevizi say, patatesi saydım oradan döktüm falan.
Ha tamam. Ha öyle zannettim ben ilk başta. Evet.
Ha öyle biraz kavuk.
Salaklığıma ver tamam.
Ama hayır ben konuşamadığım için.
Ama sayıp dökmek tamam okey. Ay çok güzel anlattın.
Tamam. Dört kelime. İki, ikincisini anlatıyorsun. Dört. Bir. Bir daha söyle ya, dur bir dakika. En en baştan başlıyoruz. Dört kelime. İkinciyi anlatıyorsun. Bu ne lan? Dört işte. Dört. Ha. İkinci kelime dört. Tamam. <laughs> Nihayet biraz anca anlıyor çocuk.
Ee,
Üçüncüsü köşe. Dört köşe. Sevinçten dört köşe olmak. Değil. Sevinç değil. Bu birinciyi mi anlatıyorsun? Mutluluktan, rehavetten. Dur nedir lan o?
oh, oh.
Rahatlık. Sefa.
Kösnümü de yemişim.
<laughs> Dört köşe.
O ruhu da gömmüşüm.
Dört köşe. Sevinçten, mutluluktan, rehavetten, keyiften, keyif, keyiften dört köşe olmak. Oldu mu? Oldum. Olmuş.
Hayır hayır. İlk kelimeyi
Keyiften, keyiften,
ben
keyiften dört köşe.
başka bir şeyden dört köşe olmak. Çok benzer. Keyif.
Ha keyiften değil, keyif değil mi?
Fin keyiften değil.
Ha keyiften değil, dur.
Rehavet sonucu olsa sürece ne anlam verirsin?
Zevkten.
Heh.
Ay zevkten dört köşe olmak. Ay çok teşekkür ediyorum. Kolonyamız var mı hemen dökelim. <laughs> Güzel.
Anlatıyorum bir tane daha.
E, tabii anlat. Aa ne güzel ya.
Karıştırayım şöyle.
Bir gaza gelmek böyle yaşasın.
Hı.
Bitse de gitsek demediğine göre iyi.
Hı. Hı hı.
Üç kelime. Birincisi. Tavuk.
Utuk.
Yumurtladı.
Heh.
Yumurta.
Ha.
Yumurta birinci.
Hmm.
Ha. İkincisi.
Açmak. Kapı.
Hı hı.
Yumurta kapıya dayandı.
Tamam.
Dayanmak.
Yumurta kapıya dayanmak. Evet, bildin.
Yumurta kapıya dayanmak olur mu ya?
Yumurta kapıya dayanmak. Evet, yumurta niye kapı?
Cümleyi biraz ters olmamış mı?
İki.
Yumurta nasıl söylenir ki o?
Böyle.
Yumurtanın kapıya dayanması.
Yumurta kapıya dayan. Yumurta, he, şey.
Yumurta kapıya dayanmak. Olur mu? O böyle yabancı birinin Türkçe bilmiyormuş da anlatıyormuş gibi.
Yumurta kapıya da. Ama öyle gibi değil mi? Doğru söylüyorsun aslında. Ama hep öyle söylerler. Mesela deyimi anla, yumurta kapıya dayanmak.
Olmadı işte.
Olmadı.
Olmadı. Burada bir terslik var.
Yumurtanın kapıya dayanması aslında olayın kendisi.
Evet. Bence de. Bak burada bir şeyi de şey etmiş olduk.
Evet.
Gün yüzüne.
Atalarımız.
Ne oldu şimdi?
Atalarımız mı gerçi bunun? Bunun mesulü kim? Atalarımız mı? Atasözü de değil bu deyim.
Bilmiyorum.
Yani atasözü olsa tarihte birine yükseleceğiz.
Söyleyen de belli değil. <laughs>
Yani bu bayağı anonim yani.
Yükleneceğiz. Günah keçisi de yok. Aha daha çekiyor. Ondan sonra çekme ama deyimler bitirdi.
Hı. Tamam, hepsini bir programda harcayacağım.
Ne yapacaksın? İki. Birinciyi anlatıyorsun. Aa çok güzel. Saç. İçi. Saçın içi. Saç kıran. Bit. Pire.
Hayır. <laughs>
Dur bir dakika. Birincisi saç. Kafa. Kafa. İçi. Beyin. Evet. Bir beyin.
Evet.
İki. Beyin içmek. İçmek. Su.
Hı hı.
Beyin suyu. <laughs> Keşke ben de bileymişim deyimleri de kopya bütün salaklığım çıktı ortaya. İkinci.
Hayır. Bir, iki, söyle arka arkaya.
Beyin içmek.
Hayır.
Beyin suyunu içmek. Beyin suyu.
Benim. Benim yeteneğim.
Beynini yemek.
Acı gülüm.
<laughs>
Ha.
Neymiş ya beyin? Beyni bulanmak. Beyni sulanmak.
Ha be.
Aman be. Oh be yeter. Daha ama bu ne ya?
Bravo.
Çok güzel anlattın.
Evet.
Ben anlayamadım. Çok iyiymiş ya.
Tam deyim oluyordu.
<laughs> İki kelime.
Buldum.
Süzmek. Birinciyi anlatıyorsun. Göz. Gözü. Gözünü. Gözünün. Gözün. Gözü. Gözü. <laughs> Devam edeyim mi? Gözüye mi devam edeceğim? Gözüne ekliyorum. Gözün. Gözünü. Gözüne. Tamam. Gözüne kestirmek. Bu seni kesmedi bir tane daha.
Yani önce bir hani şeyden yürüyeyim sana dedim. Acaba ben de bir nesil olarak seninle büyüdüm, oradan gözüne kestirip falan diye yürüyeyim dedim.
<laughs> Bay bay hikayeleştirip anlatacak.
E öyle gözüne gözüne kendime kestirme.
Ha ben anlatır mıyım? Anladım. Anladım.
Seni de ekibe alabilir miyiz? Gözüne kestirdiğin deyimleri bize yazarsın en azından. <laughs> Değil mi? Bu arada çok iyi fikirmiş. Bizimle çalışmak ister misin? Kaç kelime? Üç. Dudak. Ağız. Kaçıncıyı anlatıyorsun? Biri. Ağız. Ağzını. Ağzına. Diş. Ku... O ne lan? Ağzını çekiştirmek. A... Ağzı kulaklarına varmak.
Evet. Tam öyleymiş. <laughs>
Ama çok güzel anlatma ya.
İki kelime yani işte.
Ağzını. Ağzını kulağına çek. Çok kolaymış ya. Hakikaten sen öyle şey yapınca dur şimdi.
İki kelime. Bir deyim bu. Boğaz. Gırtlak. Boğaz. Boğaza ek. Boğazı. Boğaza. Boğazı. Boğazın. Boğazına. Boğazına sağlık. Boğazına sarılmak. Boğazı. Ha. O, bu, boğazını.
Tam böyle yapınca.
Ay can, canım benim deyip buraya mı sarılıyorsun?
Hayır, gırtlaklamak diyebilirdin.
Buraya.
Ben kesin cevabı almak için
Boğazına geldikten boğazına gırtlaklamak.
boğazını sıkmak falan da olabilirdi de o yüzden sana doğru kendini ifade edebilmek için.
Evet. Evet, evet, evet. Çok güzel. Bence harikaydı.
Bir de kimseye sarılamıyorum, arada kendime sarılayım istedim galiba. Şey yapacağız.